Sadece 3 dilim mango yedikten sonra glikoz ölçüm cihazınız 200'ü gösterdiğinde hiç o felç edici korkuyu hissettiniz mi? Meyvenin bittiğini anladığınız o korkunç an, sağlıklı olduğunu düşündüğünüz şey yavaş yavaş vücudunuzu mahvediyor olabilir mi? Arkadaşım, endokrinolog olarak 30 yıldır 10 binden fazla diyabet hastasını tedavi ettim. Ve size açıklayacağım şey, meyvelere bakış açınızı sonsuza dek tamamen değiştirecek. Çünkü gerçek şu ki, diyabet hastalarının %87'si meyveyi tamamen yanlış şekilde yiyor, doğanın ilacını saf zehire dönüştürüyoruz. Ama asıl şok edici kısım şu, paylaşacağım yöntemin aynısını öğrendiğinizde aynı meyve kan şekerinizi yükseltmek yerine düşürebilir. Merhaba, ben Doktor James ve eğer 50 yaşın üzerindeyseniz ve diyabetiniz nedeniyle meyve yemekten korkuyorsanız beni çok dikkatli dinlemenizi istiyorum. Çünkü önümüzdeki birkaç dakika içinde 3 ölümcül hatayı keşfedeceksiniz. Sağlıklı meyveleri glikoz bombalarına dönüştüren tam porsiyonlar, sizi güvende tutan ve en önemlisi hastalarımdan biri olan Rosa'nın kullandığı gizli kombinasyon tekniği. Meksika'dan bir hasta her gün meyve yiyerek A1C değerini 8,2'den 6,1'e düşürüyordu. Ama devam etmeden önce şunu bilmek istiyorum. Benimle misin? Eğer videoyu izliyorsanız ve meyvelerle ilişkinizi dönüştürmeye hazırsanız hemen yorumlara evet yazın. Peki sen bugün hangi güzel ülkeden ailemize katılıyorsun söyle bakalım. Her yorumu okuyorum çünkü hepimiz aynı gemideyiz. Şimdi size Kolombiyalı 67 yaşındaki Carmen isimli büyükannenin ağlayarak yanıma gelişini anlatayım. 3 yıldır tek bir meyve yememiştim. 3 yıl. Daha önceki doktoru ona meyvenin şeker hastaları için zehirli olduğunu söyleyerek onu korkutmuştu. Sabah papayasını, öğleden sonra guavasını, sulu bir armudu ısırmanın basit zevkini özlemişti. Ama korku arzudan daha güçlüydü. Laboratuvar sonuçlarına baktığımda glikozunun hala dengesiz olduğunu gördüm. Meyveden kaçınmak hiçbir şeyi çözmemişti. İşte o zaman ona şimdi size göstereceğim şeyi gösterdim, onları bu gereksiz acıdan kurtaracak gerçek. Kimsenin bahsetmediği gizli düşman. Doktorunuzun size muhtemelen hiç açıklamadığı şey şudur. Sorun meyvede değil, yavaş metabolizmalarında. Metabolizmanızı bir motor olarak düşünün. 20 yaşında olan bu motor yakıtı hızlı ve verimli bir şekilde yakıyor. Ama 50'den sonra, hele ki diyabet varsa o motor bozulmaya başlıyor. Bu, benzin yakmak yerine benzinin depoda birikmesine izin veren bir arabaya sahip olmak gibidir.
O birikmiş benzin mi? Kan dolaşımınızı dolduran glikozdur. Frank Suarez bize bu temel gerçeği öğretti ve bugün size bu hayat değiştiren bilgiyi sunarak onun mirasını onurlandırıyoruz. Duyduğunuz ses teknolojiyle zenginleştirilebilir ancak bilim, temel ve prensipler doğrudan milyonlarca insanla paylaştığı metabolik bilgelikten geliyor. Ama işte burada ilginçleşiyor. Yavaş metabolizmanıza karşı değil, onunla birlikte çalışmayı öğrendiğinizde her şey değişir. Ve her 10 diyabet hastasından 9'unun her gün yaptığı 3 ölümcül hatayı anlayarak başlayalım. Sizi daha hızlı yaşlandıran glikoz hız treni. Hatalara dalmadan önce sizi şaşırtabilecek bir şeyi paylaşmama izin verin. Klinik Endokrinoloji dergisinde yayınlanan bir araştırma, diyabet hastalarının sık sık glikoz dalgalanmaları yaşayanlar hücresel düzeyde %23 daha hızlı yaşlanıyor. DNA'nızın koruyucu katmanları olan telomerleriniz, glikoz seviyesindeki her artışla birlikte kelimenin tam anlamıyla daha hızlı küçülüyorlar. Mesele sadece sayaçtaki rakamlardan ibaret değil. Bu, zihinsel karışıklığınızın daha da kötüleşmesiyle ilgili. Saat 14'te enerjiniz bitiyor ve eklemleriniz her sabah daha fazla ağrıyor. Kontrolsüz her glikoz artışı yaşlanmanın ileri sarma düğmesine basmak gibidir. Ama meyve tüketiminizi kontrol ettiğinizde hızlandırılmış yaşlanma sürecine ara verme düğmesine bastınız. Ölümcül hata 1. Tek meyve tuzağı. Sana bir şey sorayım. Yüzme bilmediğin halde havuza atlar mısın? Tabii ki değil. Oysa her gün milyonlarca diyabet hastası çıplak meyve yiyor. Yani tamamen yalnız, aç karnına, hiçbir korumasız. Bu metabolik intihardır. Özellikle sabahın erken saatlerinde tek başına meyve yediğinizde o şeker kanınıza tsunami gibi çarpıyor. Bunu durduracak hiçbir şey yok, etkisini azaltacak hiçbir şey yok. Glikoz seviyeniz yükselir, pankreasınız paniğe kapılır ve hasar büyür. 72 yaşındaki emekli öğretmen Miguel'i asla unutamam. Her sabah saat 6'da sağlıklı olduğunu düşünerek muz yiyen, 7 yaşındayken glikozu 180'di. 8 yaşındayken bitkin, titrek ve kafası karışıktı. Basit bir değişiklikle o muzu 2 yemek kaşığı badem ezmesiyle yemek her şeyi değiştirdi. Kan şekeri 110'da sabit kaldı ve sabah enerjisini geri kazandı. Ama çoğu insanın anlamadığı bir şey var. Sadece herhangi bir protein veya yağ eklemekle ilgili değil, tür çok önemli. Kuru yemişler ve tohumlar magnezyum içerdikleri için en uygun olanlardır. Hücrelerin glikozu daha verimli bir şekilde kabul etmesine yardımcı olur.
Peynir de işe yarar ancak az yağlı versiyonlarından kaçınılmalıdır çünkü emilimi yavaşlatmak için o yağa ihtiyaç vardır. Ölümcül hata 2. Meyve suyu aldatmacası. Bu durum yüreğimi parçalıyor çünkü insanlar iyi bir şey yaptıklarını sanıyorlar. Pahalı blenderlar satın alıyorlar, taze organik meyveler tüketiyorlar ve her sabah sağlıklı meyve sularını içiyorlar. Dostum, sana çok açık söyleyeceğim. Bu sanki damarlarına doğrudan şeker enjekte etmek gibi. Meyveyi sıktığınızda onun doğal savunma sistemini yani lifini yok ediyorsunuz. Bu lif bir güvenlik görevlisi gibidir, şekerin kan dolaşımına girme hızını kontrol eden. Eğer onu çıkarırsanız sıvı dinamit yaratmış olursunuz. Bir bardak portakal suyu, bir kutu gazozdan daha hızlı kan şekerinizi yükseltebilir. Arjantinli 68 yaşındaki büyüleyici Patricia, sağlıklı beslenmesine rağmen glikozunun neden kontrolden çıktığını anlayamadı. Her sabah taze ananas suyu içiyordum. Diyetini değiştirdiğimizde ve Yunan yoğurduyla bütün ananas parçaları yemeye başladığında sabah glikozu sadece bir haftada 40 puan düştü. Ancak meyve suyunda kimsenin bahsetmediği bir başka gizli tehlike daha var: konsantrasyon etkisi. 3 portakalı sıkarak bir bardak elde ettiğinizde bir meyveyi yediğiniz sürede 3 meyvenin şekerini tüketiyorsunuz. Karaciğer kelimenin tam anlamıyla o şeker tsunamisini işleyemez. Yani onu doğrudan yağa dönüştürüyor. İşte bu yüzden pek çok diyabet hastası farkında olmadan yağlı karaciğer hastalığına yakalanıyor. Glikoz tepe noktasını 3 katına çıkaran sıcaklık tuzağı. İşte sizi şaşırtacak bir şey. Meyvenin sıcaklığı düşündüğünüzden daha önemlidir. Buzdolabından yeni çıkan soğuk meyveler sindirim sisteminizi şok ediyor. Enzim üretiminin yavaşlaması ve şeker emilimini kaotik ve öngörülemez hale getirir. Öte yandan oda sıcaklığındaki meyveler sindirim enzimlerinizin en iyi şekilde çalışmasını sağlar. Farkı mı? %30'a kadar daha düşük glikoz yükselmesi. Bunu Maria'yı tedavi ederken tesadüfen keşfettim. Fark eden bir hasta buzdolabında saklanan karpuzu yedikten sonra glikozlarının her zaman daha yüksek olduğu, oda sıcaklığında kavunla karşılaştırıldığında. Bunu 50 hastayla sistematik olarak test ettik ve sonuçlar inkar edilemezdi. Ölümcül hata numarası 3, porsiyon boyutu felaketi. İşte şok edici bir gerçek. Diyabet hastalarının çoğu meyvenin doğru porsiyonunun ne olduğunu bilmiyor.
Meyvenin sağlıklı olduğunu düşünüyorlar. Böylece yarım karpuz yiyorlar, bir bütün mango veya 5 erik birden. Bu meyve yemek değil, yavaş metabolizma cinayeti işlemektir. Bir örnekle açıklayayım. Karaciğer bir işleme tesisi gibidir. Belirli bir miktarda şekeri aynı anda kaldırabilir. Çok miktarda meyveyle aşırı yüklediğinizde bu, bir pipetle bir galon su dökmeye çalışmak gibi bir şey. Sistem tıkanıyor, her tarafta glikoz taşar ve kaos çıkar. Harvard Tıp Fakültesi bir çalışma yürüttü. Porsiyonların büyüklüğü beni bile şaşırttı. Daha büyük porsiyonlarda meyve yiyen diyabet hastalarının %67 daha fazla glisemik değişkenliğe sahip olduğunu, pankreası tüketen o tehlikeli iniş çıkışlar ve komplikasyonları hızlandırır. Devrim niteliğindeki keşif, akıllı plaka devrimi. Şimdi hazır olun çünkü sizinle paylaşacaklarım hayatınızı kurtarabilir. Yıllar süren araştırmalar ve binlerce hastayı tedavi ettikten sonra akıllı tabak yöntemi dediğim şeyi geliştirdim. 3'e 1 diyetinin bir evrimi, Frank Suarez'in ilk uygulayan kişi olduğu. Tabağınızın 4 bölüme ayrıldığını düşünün. Yarısı %50 sebze ve salata olmalı. Koyu yeşil yapraklı sebzeler, brokoli, salatalık, ne isterseniz. Çeyreğiniz yani %25'iniz proteindir. Tavuk, balık, yumurta, kaliteli peynir. Ve işte anahtar nokta, son çeyrek meyve içindir ama asla yalnız değil. Bu sadece bir diyet değil, aynı zamanda bir metabolik stratejidir. Sizi koruyan ve en sevdiğiniz yiyeceklerin tadını çıkarmanızı sağlayan. Papaya hakkında şok edici gerçek. Papaya, siyasetten daha çok tartışmaya yol açan yasak meyve. Eğer asla yememeniz gerektiği söylendiyse yorumlara papaya yazın. Kaçımızın bu efsaneye kurban gittiğini görmek istiyorum. Evet, papaya diğer meyveler göre daha tatlıdır. Ama içinde papain adı verilen bir enzim var, pankreasınıza yardımcı olacak bir işçi ekibine. Papayayı yemekten sonra yediğinizde asla aç karnına değil, midenizde koruyucu bir bariyer oluşturan proteinler ve sebzelerle sihir gerçekleşir. Porsiyon büyüklüğü, bir su bardağı, yaklaşık 150 gram. O an mı? Öğle yemeğinden sonra proteinler o koruyucu ağı yarattığında. Sonuç? Daha iyi sindirim, stabil glikoz ve korkusuzca meyve yemenin sevinci. 71 yaşında olan ve böbrek rahatsızlığı çeken Maria, papayadan çok korkuyordum. Potasyumu normaldi, böbrekleri iyi çalışıyordu. Fakat korku onu bu zevkten mahrum bırakmıştı. Haftada 3 kez 100 gram papaya verdik, her zaman yemeklerden sonra.
3 ay sonra glikozu daha stabil hale geldi, yıllardır olduğundan daha iyi ve çocukluğundan beri en sevdiği meyveyi tekrar yiyebildiğinde sevinçten ağladı. Ancak papaya hakkında önemli bir uyarı var. Kan sulandırıcı ilaçlar alıyorsanız, papaya da varfarin gibi ilaçlarınızla etkileşime girebilir. Papain enzimi kanın pıhtılaşmasını etkiler. Doktorunuzu her zaman, her zaman değişiklikler hakkında bilgilendirin. İlaç kullanırken beslenmenize dikkat edin. Lif matrisinin sırrı. Lif konusunda devrim niteliğinde bir şey açıklayayım. Bu, meyveler hakkında düşünme şeklinizi sonsuza dek değiştirecek. Bütün lifler aynı değildir. Elmalarda bulunan çözünebilir lif, armut ve turunçgiller gibi meyveler midede jelatinimsi bir madde oluşturur. Bu jel kelimenin tam anlamıyla şeker moleküllerini hapsediyor ve bunları dakikalar yerine saatler içinde yavaş yavaş serbest bırakır. Kentucky Üniversitesi'nden Dr. Anderson, diyabet hastalarının keşfettiği günde 15 gram çözünür lif tüketenlerin glikoz yükselmeleri ortalama %43 oranında azaldı. Ama asıl mesele şu, lif meyveyle birlikte tüketilmeli, ayrı bir ek olarak değil. Meyve lifinin fiziksel yapısı bozulmadan kaldığında lif matrisi dediğim şeyi 3 boyutlu bir ağ oluşturur, şeker salınımını kontrol eder. İşte bu yüzden bütün meyve her zaman işlenmiş formdan daha üstün olacaktır. İşlemin ne kadar doğal olduğu söylenirse söylensin. Diyabet hastaları için en iyi 5 meyve. Binlerce hastamın hayatını değiştiren 5 meyveyi sizinle paylaşmama izin verin. Şampiyon numarası 1, guava, lifin gücü. Orta boy bir guava, 3 elmadan daha fazla lif içerir. Bu lif midede koruyucu bir ağ gibi davranarak şekeri yakalar ve yavaşça dışarı atar. Ayrıca diyabetin neden olduğu damar hasarını önlemek için portakalın içerdiğinden daha fazla C vitamini içerir. Bir bütün guavayı kabuğuyla birlikte atıştırmalık olarak tüketin. Asla suyunu sıkmayın çünkü bu onun süper gücünü yok eder. Hindistan Ulusal Beslenme Enstitüsü'nün yakın zamanda yaptığı bir araştırma, guava yaprağı çayının meyveyle birlikte tüketilmesinin glikoz düşürücü etkisini %37 oranında artırdığı ortaya çıktı. 2 guava yaprağını sıcak suya batırın, guavayı yerken soğumasını bekleyin ve için. Şampiyon numarası 2, armut, uygun fiyatlı Guardian. Pahalı yeşil elmalarla benzer faydalar sağlar. Ancak maliyeti çok daha düşüktür. Kabuğunda bağırsaktaki iyi bakterileri besleyen pektin maddesi bulunur. Sağlıklı bağırsak daha iyi insülin duyarlılığı demektir. Akşam yemeğinden sonra yenen orta boy bir armut tatlı isteğini giderir ve gece kan şekeri seviyesini dengede tutar.
Şampiyon numarası 3, Greyfurt, karaciğer fısıldayıcısı. Naringin adlı bir bileşik içerir. Bu bileşik karaciğer geceleri fazla glikoz salgılar. İşte bu yüzden yemek yemediğiniz halde bile yüksek glikoz seviyeleriyle uyanıyorsunuz. Karaciğeriniz düzgün çalışmıyor. Kahvaltıda yarım greyfurt yemek vücudunuzu güne hazırlar. Uyarı: statin veya tansiyon ilacı kullanıyorsanız öncelikle doktorunuza danışın. Bu ciddi bir durumdur. Şampiyon 4, kılcal damarların koruyucusu yaban mersini. Bu koyu mavi antosiyaninler küçük itfaiyeciler gibidir. En küçük kan damarlarındaki iltihabı söndüren, bir avuç kadarı avucunuza sığacak kadar gözlerinizi, böbreklerinizi ve beyninizi korur. Diyabetle savaşan bir tatlı için şekersiz yoğurda ekleyin. Michigan Üniversitesi'nden yapılan bir araştırma şunu buldu. Yaban mersininin hücresel düzeyde insülin duyarlılığını artırdığı ortaya çıktı. 12 hafta boyunca günde bir fincan yaban mersini yiyen katılımcılar bazı diyabet ilaçlarına eşdeğer insülin duyarlılığında iyileşme gösterdi. Şampiyon numarası 5, kirazlar, uykunun sırrı. Akşam yemeğinden sonra 10 veya 12 kiraz yemek sadece lezzetli olmakla kalmaz. Daha iyi uyumanıza yardımcı olan doğal melatonin içerirler. Daha iyi uyku, daha az kortizol demektir. Daha az kortizol ise sabahları daha iyi glikoz seviyeleri demektir. Her şey birbirine bağlı. Avokado istisnası. Şimdi tüm kuralları yıkan meyveden bahsedelim. Avokado. Ne düşündüğünüzü biliyorum. Bu meyve değil ama teknik olarak öyle ve diyabet hastalığına karşı gizli silahınız. İnsülini hücrelerinizdeki paslı kilitleri açmaya çalışan bir anahtar olarak düşünün. Avokadodaki sağlıklı yağlar WD-40 gibidir. Bu kilitleri temizleyip yağlarlar ki insülin tekrar düzgün çalışsın. Herhangi bir öğüne sadece çeyrek avokado eklemek, glikoz artışını %40'a kadar azaltabilir. 15 yıldır tip 2 diyabet hastası olan 65 yaşındaki tamirci Roberto, her öğle yemeğinde çeyrek avokado yemeye başladı. 6 hafta içinde insülin duyarlılığı o kadar belirgin şekilde iyileşti ki doktoru ilaçlarını azalttı. İşte vücudunuza karşı değil, onunla birlikte çalışmanın gücü. Kimsenin size söylemediği asit reflü çözümü. Birçok yaşlı insan meyve yedikten sonra korkunç mide ekşimesi çekiyor, özellikle turunçgiller. Hata mı? Ekşi meyveyi sadece aç karnına yemek. Çözüm çok basit ama hayat değiştirici.
Turunçgilleri asla tek başına yemeyin. Bunları mutlaka bir avuç badem, ceviz veya bir kaşık Yunan yoğurduyla birlikte tüketin. Proteinler ve yağlar asiditeyi nötralize eden koruyucu bir bariyer oluştururlar. Tanıklık, reflü nedeniyle 5 yıldır greyfurt yemiyordum, diyor Perulu 70 yaşındaki ana. Şimdi haftada 3 kez bademle birlikte yiyorum. Hiçbir yanma, hiçbir sorun yok. Sadece vücudumun ihtiyacı olan C vitamini. Pratik eylem planınız, işte yarından itibaren yapmanız gerekenler. Kahvaltı, 2 adet ıspanaklı çırpılmış yumurta, çeyrek avokado, bir avuç yaban mersini ve doğal yoğurt. Glikoz etkisi minimal. Öğle ortası hiçbir şey. Pankreasınız dinlensin, bu çok önemli. Öğle yemeği, ızgara balık, büyük salata, yemekten sonra tatlı olarak 100 gram papaya. Öğleden sonra açsanız kabuklu bir armut veya bir avuç badem. Akşam yemeği, sotelenmiş sebzeli tavuk göğsü, yatmadan bir saat önce 10 adet kiraz. Bu kısıtlayıcı bir diyet değil, stratejik beslenme, metabolizmanızı iyileştiren ve hayattan zevk almanızı sağlayan, sonuçları hızlandıran 3 sır. Sır numarası 1, meyve yemeden 10 dakika önce bir bardak su için. Sıvı tüketimi vücudunuzun şekeri işleme biçimini iyileştirir. Sır numarası 2, meyve yedikten sonra sadece 5 dakika yürüyün. Bu basit hareket glikoz yükselmelerini %30 oranında azaltabilir. Sır numarası 3, meyveleri oda sıcaklığında tüketin, soğuk değil. Soğuk meyvelerin sindirimi daha zordur ve vücudunuzda şok etkisi yaratabilir. Temel gerçek. Arkadaşım, çok fazla diyabet hastasının gereksiz yere acı çektiğini gördüm. Korku ve yanlış bilgi yüzünden kendilerini meyve yemenin basit zevkinden mahrum bırakıyorlar. Artık böyle yaşamak zorunda değilsiniz. Düşman meyve değil. Diyabet hastalarının meyveyi nasıl doğru şekilde tüketeceğini bilmemesi düşmandır. Artık bilgiye sahipsiniz. Stratejiye sahipsiniz. Meyveyi korkulan bir düşmandan şifa veren bir müttefike dönüştürme gücüne sahipsiniz. Başlangıçta bahsettiğim hasta Rosa'yı hatırlıyor musunuz? Şimdi bu prensiplere uyarak her gün meyve yiyin. A1C'si 8,2'den 6,1'e düştü. Nöropatisi düzeldi. Onda yıllardır hissetmediğim bir enerji var. Ve en önemlisi artık korkmuyor.
Yolculuğunuz şimdi başlıyor. Eğer bu video gözlerinizi açtıysa, korku yerine nihayet umut hissediyorsanız hemen harekete geçmenizi istiyorum. Öncelikle abone ol butonuna tıklayıp bildirim zilini aktif hale getirin. Her hafta doktorunuzun size anlatmaya vakit bulamadığı hayat kurtarıcı stratejileri paylaşıyorum. İkincisi, bu videoyu WhatsApp'ta 3 kişiyle paylaşın. Bu bilgiye kimin ihtiyacı var? Diyabet hastası kız kardeşiniz, meyveden korkan arkadaşınız, zorluklarla boğuşan komşunuz. Bir kere paylaşmak kelimenin tam anlamıyla bir hayat kurtarabilir. Üçüncüsü, aşağıya yaşınızı ve tekrar yemek için en çok heyecan duyduğunuz meyveyi yorum olarak yazın. Hikayeniz aynı yolda yürüyen binlerce insana umut veriyor.